Hanımlar, çok enteresan bir haftanın içindeyiz. Yarınki finali iple çekiyorum. Gerçekten söylüyorum. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce buraya üzücü bir haberle geldim.
Ay gene eksik.
Nur topu gibi bir eksi ikimiz var. Şimdi hazırsanız eksi iki ceza puan alan gelini açıklıyorum. Eksi iki ceza puan alan gelinimiz Esra, ne yazık ki sensin.
Puan yok ki, eksik, eksik alsam ne olacak?
Hiçbir kayınvalide anlamadı.
Sebebi şu, şefin sana verdiği tuz şeker karışımını, yani mayaya, hamura koyman gereken karışımı sen koymadın. İç harcına koyacağın tuza bir de hamurun tuzunu da ekledin. Eksi iki. İç harcında
Maya da var.
İç harcında bol. Yok aslında
Şeker var. Şeker vardı.
Şeker de var.
kayınvalideler anladı, böyle bir tatsızlık, bir
Şek
Şeker var
lezzet, bir şey bir şey eksik
şeker vardı da
aynen doğru.
deyip durdu herkes.
ben şeker olduğunu düşünmedim. Onun için değil, nereden geldi diyecekler.
Evet, eksi ikim buydu. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Finale sadece bir gün kala çeyrek altın kazanan gelin Tuğba.
Balıkesir on. onuncu çeyreğimi aldım bu sezon.
Oo.
Balıkesir'e selam.
Buyur.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun Tuğba'cığım. Teşekkür ederim. Maça sonradan dahil oldum bu hafta.
Bugünün puan durumu şöyle. Tuğba yirmi üç puan, Melike on altı puan, Elif on üç puan, Esra beş eksi iki üç puan.